Merhabalar sevgili yengeçler. Şimdi haftalık falınıza bakmak üzere fincanınızı açacağım. Umarım gerçekten duymak istediğiniz ne varsa bu fincanda çıkar. Güzel şeyler çıkar ama. İnşallah tek temennimiz o. Ben zaten kötü şeyleri, böyle kötü olayları bakış açım görmez, duymaz, <laughs> bilmez. O yüzden size çok o konularda aktarım yapmam. Dolayısıyla hep güzel şeyler gördüğüm zaman güzel şeyleri güzel şekilde aktarmaya çalışıyorum. İnsanların kafasında bu böyle yer etsin. Güzel şeyleri düşünsünler, güzellikler yaşasınlar istiyorum. Ayrıca da Azerbaycan'dan, sevgili kardeş ülkeden beni çokça dinleyen takipçilerim var. Onlar sık sık yorumlarda bulunuyorlar, güzel dileklerini sunuyorlar ve selamlar istemişler. Tabii ki selam yollarım. Kucak dolusu sevgi ve saygılarımı iletiyorum kendilerine. Tüm Azerbaycan'da beni dinleyen, beni seven, ilgiyle takip eden kim varsa efendim. Hemişe hoşbaht olun. Hemişe aydınlık günleriniz olsun inşallah. Çok güzellikler sizin olsun. Umarım bu falımı da beğenirsiniz. İlgiyle takip edersiniz beni. Sevgiyle kalın efendim. Şimdi hemen başlıyorum sevgili yengeçler. Evet, şöyle bir bakınalım. Dışarıda da bir gürültü var, kusura bakmayın sevgili yengeçler. Uzun süreceği için maalesef bakmak durumunda kaldım. Evet, sevgili yengeçler, gerçekten rahatlayacağınız, rahata kavuşacağınız bir hafta gibi duruyor bu hafta. Çünkü bir yerlere gidiyorsunuz. Böyle ailevi ziyaretleriniz var. Birilerini ziyaret edeceksiniz. Bir yerlere gidiyorsunuz ama böyle gittiğiniz yerden de güzelliklerle böyle birileriyle dönüyormuşsunuz gibi. Ya yanınızda birileri olacak ya da ailenizin böyle sizden dört gözle beklediği bir haber getireceksiniz beraberinizde. Çünkü böyle etekleriniz zil çalarak gidip dönüyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Çok rahat bir yolculuk oluyor. Sizin için çok mutluluk verici bir yolculuk oluyor sevgili yengeçler. Kısa süreli bir şey bu, seyahat bu. Şöyle bakalım bakalım. Evet, sevgili yengeçler, ailenizde biri var ve onunla ilgili çok güzel haberler alacaksınız. Böyle bayağı bir kısmetli bir dönemden geçiyor. Sizinle paylaştığı güzel bir anı olacak, güzel bir haber verecek size ve gerçekten çok mutlu oluyorsunuz. Adeta onun sevinciyle böyle kanatlanıp uçuyorsunuz efendim. İnşallah gerçekten güzel şeyler söylenir size, güzel haberler alırsınız. Çok ihtiyacımız var bizim. Bütün insanların gerçekten hem sevdikleriyle ilgili hem kendileriyle ilgili artık güzel haberler almaya çok ihtiyaçları var.
Şöyle biraz kafanız karışmış, evet, aklınız bulanmış, böyle bir ikilemde kalmışsınız. Bir kere sevgili yengeçler çok yorgun hissediyorsunuz kendinizi. Yorgunluklarınız aslında böyle bir genel olarak genel havadan mı kaynaklanıyor diyeyim. Sizin genel ruh halinizden kaynaklanıyor galiba sevgili yengeçler. Yani çalışan yengeçler tabii sene sonu iş yerleri daha yoğundur vesaire ama sizin yorgunluğunuz başka bir yorgunluk. Dolayısıyla biraz da sağlık sorunları yaşayabilirsiniz. O yüzden lütfen biraz daha kendinize vakit ayırın. Biraz spor yapın, bol bol açık havada yürüyüşler yapın. Şu kafanızı dağıtın. Bu içindeki bulunduğunuz o buhranlı kafanızdan bir kurtulun istiyorum. Ona da ihtiyacınız var aslında sevgili yengeçler. Bakın gene güçleneceğiniz aslında bir konu var sizin. Bir işle ilgili olabilir bu. Çünkü para akışınızın aktığı, yoğunlaştığı, yoğun olarak aktığı bir ortam var. Ve siz orada bir güçlü hissediyorsunuz kendinizi. Daha aslında özverili ve daha özgüvenli aslında. Yani bulunduğunuz yere dört elle sarılmışsınız. Ama bu dört elle sarılmak size bir özgüven getiriyor. Bir böyle bir büyüklenme, bir nasıl diyeyim size, bulunduğunuzdan daha önemli hissediyorsunuz kendinizi. Yani kötü anlamda söylemiyorum. Bu çok iyi bir motive edici bir konu. Siz bu motive edici konuyla birlikte gerçekten de büyüyorsunuz aslında. Düşünürseniz eğer bu olaylar insanları büyütür. Kendine özgüven gerçekten güzel bir şeydir. Zaten başarmanın da yarısından fazlası aslında özgüvenle alakalıdır diye düşünüyorum ben. Bakın sevgili yengeçler, musluğunuz var. Gerçekten damlaya damlaya göl olur. Sizinkisi damlaya damlaya göl olmuş, evet. Ama bir nokta gelecek ki böyle maşallahı var, tazikli bir şekilde akmaya başlayacak. Birkaç yerden böyle alacağınız paralar olacak. Birkaç verdiğiniz, belki borç verdiğiniz paralar bunlar size gelecek. Dolayısıyla gerçekten şey bir durumdasınız. Para akışınızın çok olduğu ve birikiminizin aslında tap yapacağı bir noktaya geldiniz. Onunla ilgili belki düşünceleriniz, görüşleriniz, kafanızın karışıklığı biraz da o yönde olabilir. Paranızla ilgili, para akışınızla ilgili bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Düşünceleriniz o yönde. İnşallah gerçekten bunlar böyle oluk oluk aksın, çoğalsın diyorum. İş bekleyen sevgili yengeçler, nasıl söyleyeyim, birkaç zaman daha var sanki böyle iş kapılarınızın açılması için. Ama sizin de biraz hareket etmeniz lazım. Birazcık sağa sola artık böyle koşturmanız lazım. Siz biraz kabuğunuza çekilip iş bekleyenlerdensiniz. Lütfen öyle yapmayın. Gerçekten atılımlarda bulunun. İş size değil, siz işe gidin yeri gelirse. Çünkü gerçekten öyle bir dönem içerisinden geçiyoruz. Bu beklemek size yaramayacak sevgili yengeçler. Lütfen atılımlarda bulunun. Bu hafta gerçekten bunu artık yapmanız gerekiyor. Birkaç yere iş başvurusunda bulunmanız gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Bir de özel hayatlarında küslük yaşayan yengeçler, onlardan biraz bahsedeyim. Karşılıklı gelip görüşürseniz her şeyi çözeceğinizi düşünüyorsunuz. Kafanızda birçok soru işareti var ve karşıdaki insanın da birçok soru işareti olduğunu biliyorsunuz. Ama nedendir bilinmez, ikiniz bir araya gelip şöyle kafa kafaya verip de güzel ne hissettiğinizi söyleyemiyorsunuz. Söylemekten mi çekiniyorsunuz bilmiyorum ama bir araya gelip de sorunlarınızı konuşmuyorsunuz. Hep üstü kapalı ya da bir araya geldiğinizde böyle nutkunuz tutuluyor. Hiç gerçek sorunlardan bahsetmiyorsunuz. İşte o anlardan birini yaşayacaksınız belki bu hafta. Bir karşılıklı gelip şöyle bir sohbet edip içinizde ne varsa dökmeyi planlıyorsunuz. İyi de yaparsınız çünkü etrafı çok aydınlık, güzel sonuçlar alacaksınız bu görüşmelerinizin sonucunda. Çok da bekletmeyin bence sevgili yengeçler. Bir an önce kafanızda, aklınızda, kalbinizde ne varsa aktarın karşı tarafa. İçinizde kalıp sizi yakacağına dışarı çıksın onu yaksın diyorum. Yani içinizde büyütmeyin, söyleyin, anlatın. Ne olacaksa da olsun sonucunda. Evet, yine buralarda böyle bir küçük küçük toplantılar, küçük küçük böyle bir araya gelişler, böyle arkadaşlarınızla böyle öğlen yemekleri, akşam yemekleri, küçük küçük böyle şeyler var. Aile ziyaretleri. Umarım onlardan da mutlu ayrılırsınız. Çünkü sizin ferahlamaya, rahatlamaya ihtiyacınız var sevgili yengeçler. Yapmayın kendinize bunu, çok kuruyorsunuz kafanızda, yapmayın. Şöyle bir bakayım. Oh, tek taş gördüm. Vallahi tek taş gördüm. Sevgili yengeçler, evlilik teklifi edecekler, evlilik teklifi bekleyen yengeçler. Demek ki bu hafta ne olacak? Güzel şeyler olabilir. Evlilik teklifi alabilirsiniz. Umarım gerçekten süregelen ilişkileri olan yengeçler iyi düşünüp taşınıp güzel bir adım atarlar. Seneyi kapatmadan da güzel bir sürpriz olur bu. Güzel bir gelişme olur. Ben inanıyorum ki gerçekten bu sene ben öyle görüyorum. Yengeçlerin büyük bir çoğunluğunda aşk ve evlilik olacak. Onlar çünkü aşksız da yapamazlar. Birilerine bağlanmadan da yapamazlar. Dolayısıyla bu sene muradına erecek çok yengeç var. Öyle görünüyor efendim. Bu haftada demek ki bunların adımlarından birkaçını atacaksınız. Şöyle bir bakınalım. Bir dilek kapınıza bakalım.
Gerisi benim için çok teferruat oluyor. İsteklerinize kavuşuyor musunuz? Önemli olan o benim için. Gerçekten de öyle. İsteklerinize de kavuşacaksınız. Rahatlayacaksınız. Biraz canınızı sıktığınız günleriniz olacak hafta içinde. Onlar da önemli değil. Herkesin başına gelir böyle şeyler diyoruz. Çok takılmıyoruz öyle durumlara. Evet, burada da bir para akışı çıktı. Para konusuna kafayı yoruyorsunuz. Umarım tez zamanda çok paranız olur. Artık bu düşüncelerden de sıyrılırsınız. İki büyük oluşum içerisindesiniz aslında sevgili yengeçler. İki alacağınız bir şey olabilir, iki oluşum içerisinde olabilirsiniz, iki hane arasında kalmış olabilirsiniz. Yani sizin aslında bir kendinize göre bir seçenek bulmanız ve onun üzerine yoğunlaşmanız gerekiyor gibi bir durum var. Ve siz o iki arada bir derede kalmış derler ya, o durumdasınız ve artık bir konunun üzerine yoğunlaşmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. O yüzden de biraz da canınız kendinize sıkkın, karar veremiyor oluşunuza sıkkın. Ama kendiniz üstünüze o kadar yoğunlaşmayın, kendi kendinizi yıpratmayın derim ben. İnşallah bu hafta çok güzel bir şekilde geçecek ve siz rahatlamış, ferahlamış bir şekilde önümüzdeki haftaya gireceksiniz sevgili yengeçler. Sevgiyle kalın.